<laughs> Bu adam şeyde de vardı önceki oyunda. Bu ne lan? Maske kutusu. Bunu çocuğa vereceğiz. Bu ne? Lütfen benimle ayrıl. Kapı kapandı. Niye? Sekiro ile çıkmaktan nefret ediyorum. Pişmanlık duyuyorum. Herkese söylemek utanç verici. Sekiro'nun ne parası ne de beyni var. Spor yapamazsın değil mi? Sana hayatımda ihtiyacım yok. Annem bana seninle ayrılmamı söylüyor. Müzik. Seni Allah kahretsin. Çok ses var abi. Niye odamdasın? Abla evini arıyorum işte. Allah seni kahretsin ya. Su içmem lazım şu an. O neydi abi? Bak gene karıncalandı vücudum. Korkunca benim vücudum karıncalanıyor, garip. Şu an parmağımda çıkan kıllar kaşınıyor yani, öyle bir korku. Niye böyle oldu? Lan harbiden çok garip bir şey oğlum. Niye odamdasın? Oo bak kötü oldum. Ne zaman sana odama girebileceğini söyledim. Evime girebileceğini söyledim de neyse. Şimdi düşününce. Müzik yakınlarda arkadaşlarıyla çok buluşuyordu. Galiba en son Kaan'ın evine gitmişti. Neden oraya gitmiyorsun? Kaan'ın evine gideceğiz peki. Önce maskeyi çocuğa vereceğim ama ben. Tamam şu maskeyi çocuğa vereyim de. Vallahi iyi korkuttu abla. Ses çok açık vallahi. İyi bir jumpscare atabilir oyun bana. <laughs> Ellerim kaşınıyor. Masayı sürterek kaşıyorum ellerimi şu an. <laughs> Ya abi senin tipine sokayım. Dur şunu çocuğa vereceğim. Al bakalım genç adam. Teşekkürler. Şimdi ailem huzur içinde yaşayabilir. Aa evet. Bu oyuncakların neyi çok iyi anlamıyorum ama işte buyur. Ha, bana oyuncağını verdi. Elbet bir yerde işimize yarar. Ne diyor peki? Red Window Toy diyor sadece. Adak bu mu acaba? Adak bu olabilir. Deneyelim mi? Deneyelim abi. Bence bir Akiko'nun evine gidip adak bu mu bakalım. Burayı kes editteki Bediran. Uzun çünkü yani. Uzun da değil, geldik ama. Aha. Afırladım bak. Daha da istiyor ama. Her çocuktan bir şey bulup buraya getireceğiz. Bir tane buraya en son geleceğiz o zaman. Hiç böyle tek tek gelmeye gerek yok. Şeyi koydum ama. Gülü. Gel Kaan'ın evine gidelim. Bakalım Kaan'da neler oluyor. Kaan sen misin? Kaan kayıpla doğru. Aa, Oppan Gangnam Style. Ya. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Nasıl gidiyor? Ne? Sadece otları çıkarıyorum diyor. Berbat olmuş buralar diyor. Katılıyorum. Ama burası benim yerim bile değil. O zaman kimsin sen? Sadece rastgele bir adamım. Burada yaşayan tarafından kiralanmış birisi. Ama hep şikayet alıyorum. Çok yavaş çalışıyormuşum öyle diyorlar. Neden çalışmayı bırakmıyorsunuz lan? İyi iyi ödüyorlar. Maaşı güzel. Ne kadar? Saatliği 100 yen. Neyse. Kötü arkadaşlar galiba. Çünkü yenin TL'den daha kötü olduğunu biliyorum. Yani yen çok. Ben buraya koydum.
İşimi daha hızlı yapmak istiyorum. Eğer bana işimi kolaylaştıracak bir şey getirirsen sana bir şey vereceğim diyor. Ha, buna arkadaşlar makas falan bulacağız. Orak vardı aslında ama alamadım onu. Şeyin evinde. Mizuki'nin. Mizuki değil diğeri. Yanlış ev diyor. Kaan'la bir konuşak da. Oppan Gangnam Style. Yanlış ev mi? Oo, Kaan yukarıda yaşıyormuş o zaman. Hadi bakalım. Muhtemelen adak verecek o adam bize. Oha şeye benziyor lan. Hayvan mezarlığında böyle bir yer vardı. Buradan çıkıyordunuz. Hayvan mezarlığına gidiyordunuz. Film arkadaşlar, kitabı da var. Orijinalde kitap zaten. İzleyin, çok güzeldir. Ama öyle jumpscare'li bir korku filmi değil böyle. İçten içe. Psikolojik bir korku filmi yani. Burada dolaplar var. Zeka. Kaan ben geldim, aç. Kimse evde yok. Ne yapayım yani şimdi? Bir arkasına dolaşacağız tabii ki de. Vallahi hiçbir şey yok. Kaan kapıyı aç. Geri dönüyorum o zaman. Geri mi döneceğim gerçekten? Bu ne abi, tövbe bismillah. Kaan sen mi geldin? Şahiniyle gelmiş bak. Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Kaan kayboldu. Ne olduğunu biliyor musunuz ona? Ben de diyor sıkıntıdayım bu konu hakkında diyor. Kötü hissediyorum diyor. Hiçbir fikrim yok. Dertliyim diyor. Ama evin içinde bir şey bulabilirsiniz. Lütfen. Bir girip bakın. İşten gelmiş abi. Deseydin biz bizim arabayı çekerdik. Sen nasıl girdin buraya ya böyle? Sen hayret misin yoksa? Yakaladım. Baba büyük oyunu fark etti. Aç bakalım kapıyı. Ne yapıyorsun abi? Tövbe tövbe. Selamünaleyküm. Bira içiyorsun tabii. Bir şeye ihtiyacın varsa bir. Aa bu ses tanıdık geliyor lan. Convenience Store'da çalıyordu galiba bu. Japanese Snacks. Atıştırmalık buldum. Bunu acaba kime vereceğim? İntihardı. Bekar anne yas tutuyor. Polis investigasyonu mu? Oo çok kötüyüm. Polis soruşturması. Takumi'nin ölümünün sebebinin Sato'nun Nagoya City'de bulunan Eylül 14'te gerçekleşen bir intihar olduğunu açığa çıkardı. Anne, bekar anne, çok çalışan, diyor ki gözyaşlarına boğuluyor. Sato intihar etmiş arkadaşlar. Burada da ayrı bir hikaye anlatıyor şu an. Şeylerle. Sato diye bir ortaokul çocuğu intihar etmiş. Sato'nun ruhu da bize bulaşıyor. Bunu sorayım adama. Niye gitti yani, orada ne var acaba? Sana soracaklarım var abi. Kaneya'nın çekmecesi açılmıyor. Anahtarınız var mı? Aa, hayır yok. Kaan her zaman bir şeyleri birkaç mobilyanın arkasına saklardı o küçükken. Ama bu çok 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 küçükken diyor. Mobilyanın arkası.
Mobilyaların arkası. Bunun dediğine göre bir kere evde bir yerde var. Ben bu bilgiyi aldığıma göre soksanız Kürt edemiyorum Ramazan. Bu evi terk etmem.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Aha. Ya Allah seni kahretsin ya. Buldum. Ne oluyor lan? Abi tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Nasıl bir oyun bu? Bira. Geri geri gideyim de jumpscare görmeyiz. Oh! Ne diyor? Konu Toromonogara tuşpela. Yine kavga ediyorlardı. Birbirlerine bağırıyorlardı. Uyuyamıyorum. Babam annemin akşam yemeği yapmasıyla ilgili sinirliydi. Ben güzel tad olduğunu düşünmüştüm diyor. Güzel değil bence diyor. Tekrardan gerçekten artık yoruluyorum. Babam annemin internetten bir çanta almasıyla ilgili sinirlenmiş. Neden bir kez olsun kendisini ödüllendiremez ki? Annesinden bahsediyor. Kendini ödüllendirmesi olarak kötü bir şey mi diyor? Bu sefer annem sıkıntılı olandı. Bu sefer annem sesli olandı. Babam çok içiyordu son zamanlarda ve kim bilir neye para harcıyordu. Sonra babam eve tekrar gelmemek ve akşam yemeğinin tadıyla ilgili şakalar, bahaneler üretmeye başladı. Neler oluyor? Bugün benim doğum günüm ve hiçbir ebeveynlerim hatırlamadı onu diyor. Hiç kimse kutlamadı diyor. Sadece kavga ediyorlar. Bıktım artık. Bir de benim düşük notlarıma sinirleniyorlar. Sadece ortalamanın altındayım. Yine de geçebiliyorum derslerden diyor. Tek yapmak istedikleri birbirini şikayetlerde bulunup kavga etmek için sebep aramak. Hiç kavga etmekten yorulmuyorlar mı? Artık evde değilmişim gibi hissediyorum. Kendimi odama kilitleyip onlardan herhangi bir rap geldiğinde kendimi odama kilitliyorum. Artık seslerini duymak istemiyorum her gece. Keşke hayatımın biraz daha mutlu olmasını diliyorum. Sadece biraz daha mutlu olması yeterli. Bugünkü kavgası başka bir şeydi. Duymamam gereken bir şey duydum. Eğer doğmasaydım burada olmayacaklarından bahsettiler. Ayrıca onlar evlenmeden önce doğduğumu söylediler. Onların böyle dediklerine eminim. Niye hiç benimle bunları konuşmadılar? Çok istenmeyen bir şey hissediyorum. Sanki hiç var olmamam gerekiyormuş gibi. Bu dünyada olma hakkını hak etmiyorum. Yine anahtarı bir mobilyanın arkasına saklamak istiyorum. Ama bu sefer yatağıma sakladım. Sadece unutmayayım diye buraya yazıyorum. Müzik dedi ki köpeğin saklama işlerini halletmesine güvenmem lazım olduğunu söyledi Müzik. Bu neden köpeğe güvenmeliyim ki? Kapa kapıyı Allah için. Ne bu? Arigato gozaimasu. Nerenin anahtarı lan? Kutu anahtarı diyor. Aa, acaba Müzik'in orada mı? Evet olabilir. Çünkü müzikten bahsediyor. Müzik'in evine gideyim bakayım ben. Gerçekten altıma sıçmaya başladığım dakikalardayız. Abi beni müziğin evine bir götür bakayım. Aa.
Tamam, Akın'a bunu vereceğim, Akın'a. Tamam. Akın'da snack vereceğim. Bana köpek mamasını verecek. Köpek mamasıyla bunu köpeğe vereceğim. Köpek de beni muhtemelen kutuya götürecek. Öyle bir senaryo kurdum hakkında. Bir Akın'ın evine gidelim. Şu an her şey buna bağlı abi. Bu snack'i kabul etmesi lazım bu çocuğun. Ne beni velet. Ah. Köpek mamasına ihtiyacım var. Eğer istersen bunlarla takas edebilir miyiz diyor bu şeylerle. Atıştırmalıklarla. Tamam. Teşekkürler. Hey. Bu arada arkandaki kim falan. He, büyük anneni görmüyorum. Nereye gittiğini biliyor musun? Büyük annemiz yok ki. Ne oluyor? Büyük anne beni bırak. Büyük anneye bak, MP3 çalardan ses kaydı oynatıyor. Çık abi buradan, elim ayağım titriyor. Kötü oldum bak. Başarım aldım, bir şey olacak arkadaşlar. Beni buradan götür. Şeye gidiyoruz. Neye gidiyoruz? Müziğe gidiyoruz. Kötü oldum. Abi seni Allah kahredecek bir gün ama hangi gün çok merak ediyorum. Köpecik. Ha bakayım. Al oğlum. Hı. Heh, nerede kutu? Burada mı? Kaz bakayım. Hoppa. Aferin oğlum. Yemek için teşekkürler. Ne oldu abi? İnsan kafasına döndü galiba. Anahtar olmadan açamam. Bilgisayar şifresi. Vallahi sıçacağım altıma, çok az kaldı. <laughs> Bırakacağım. Bu kimindi ya? Akiko değildi, bu diğeriydi. Kaan'ın bu, Kaan'ın. Yok la, bu buranın. Mizuki'nin. Heh, nerede? Heh. E-mail'e bakıyorum, chat'e bakabiliyorum. Chat'e bak. Chat'te diyor ki Mizuki getirmeyi unutma. Akın biliyorum. Kaan parka deme. Gecikmeyin. Parkla ilgili bir şeyler, e-mail'e bakıyorum. Mizuki. Sevgilinden ayrıldığını duydum. İyi misin? Ne kadar sevdiğinden bahsederdin hep bana. Biraz endişelendim. Herhangi bir zaman benimle konuşabilirsin. Sana yardım etmekten memnuniyet duyarım. Ama bir parka gitmeden önce ben şu bahçıvana bira vermeyi düşünüyorum. Yok. Olmadı. Parka gidelim. Gene başarımı aldım. Bu ne? Ya. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Kız buraya gel, kaçma. Allah Allah. Nasıl oyunlar yapıyorsunuz ya? Al bir kola aç kendine gel. Burada kesinlikle bir şey göreceğim. Lanetli abi bu park. Kaydıraktan çıkalım mı? Çıkamıyoruz. Kötü oyun. Buradan şaka yaptım kötü oyun derken de yani. Alo.
Başıma bela mısınız ya? Ne ablam bir yere götürdüğünde yok. Yok oluyorsun oraya gidip. Bakmam mı lazım iyice? Üf, çok havalı durdum böyle. Işığa doğru gidiyorum. Oo. Aman aman nereye geldik? Burada bir bira açıp sahil keyfi yapacağız <laughs> galiba. Tam köprüde birini görmelik sahne. Vallahi tam burada birini göreceğim abi. Uzun köprü maşallah. Ne? İskele ne bu? Bir yuvarlak çiziyoruz bir de. Ne dedim ben? Ablam ne yapıyorsun? Çenemi kırdım. <laughs> Şuradan atlayıp intihar mı edeceğim? Ne yapacağım? Aa. Beni de itecek ki şimdi.
Surprise, mother.
Tövbe tövbe, oruç oruç arkadaşlar ama ben bir su içeyim. Aa. Aa. Bitti. Oynanışı beni kurtarmış. Takumi'yi kurtaramamışız. Ne yapıyorum ben? Kimseyi kurtaramıyorum. Bir hafta boyunca kendimi kilitledim. Hiçbir şey yapma isteğim yoktu. Neden böyle bir şey yaptılar? İntihar için sebebi biliyorum. Resentment de bilmiyorum. Takumi hayatını aldığında, intihar ettiğinde gerçeklikten uzaklaşmak için elimden geleni yaptım. Ama kendine bu kadar yakın birini kaybetmek dayanılmaz. Böyle bir şeyin hiç bu kadar yakınımda olabileceğini bilmiyordum. İçimde bir yerde. Başka birinin etkisi miydi Mefir? Çok büyük bir olaydı. Bu yüzden yardım istedim. Aynı şeyi tekrarlayamam ama onları kurtaramadım. Takumi'nin ölümünden beri sakladığım duygular tekrar ortaya çıkmaya başladı. Takumi beni bugünkü olduğum kişi yaptı. Ölüm üzücüdür. Ama that moves us. I will not be defeated. Yenilmeyeceğim. Ölüm bizden geçer gibi saçma. <laughs> Şimdi 3 tanesinin daha acısını taşıyorum. Sonlarının boşa gitmesine izin veremeyiz. Asla. Ölümlerin boşa gitmesine asla izin vermeyeceğim. Ayağa kalkmam lazım. Bu benim için kalan son şans, son opsiyon diyor. Vay, güzel oyun ama birayı ne yapacaktım abi? Sonda içiyorum galiba. Kötü sonmuş la bu. Ula ben de bir Chilla'sArt oyununda iyi son yapayım zaten şaşıracağım he. Gene kötü son. A Games by Chilla'sArt. La arkadaşlar orak. La ben bunu almaya çalıştım, alamamıştım. Bak sokarım he. Bunu da alıyor burada. Kaç tane? Bunu da götürüyor. Orada hashtag reklam reklam bir şey gözüküyorsa da gözükmüyor galiba. Minxi diye bir arkadaş yapmış, <laughs> ondan bakıyorum. De yani ayıptır abi, ben onu başta alamadığım için alamıyorum sanmıştım. Mavi mavi nereden bulmuş ki? Ben bir tane bulmuştum zaten. Neyse arkadaşlar, bir yerden rüzgar gülü bulmuş. O bireyle birine verir falan 3 tane rüzgar gülü biliyormuş. Sonra oyunu böyle bitirince de iyi sonunda böyleymiş. Bakalım. Beni öldürmesi yerine benim şey atması yerine 3 tane şey görüyorum böyle.
Onları bulduğuma çok sevindim. Nefes alıp parkı bıraktım. Kazadan sonra kızlarla hala konuştum dedim. Akiko'nun ben de onlar ölmüştü abi. Ya iyi sonunda da bunları kurtarıyormuş arkadaşlar. Bunları şimdi çevirmeyeceğim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkada karameli de görüyorsunuz. Gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.